Tamam. Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Güçlü Bilgi. Microsoft tarafında Dynamics ürünlerinden ve iş ortaklarından sorumlu olarak çalışıyorum. Ee, öncelikle sabahki oturumlara katılımınız ve şimdi de burada olduğunuz için teşekkür ederiz. Arzu Hanım söyledi, ben de tekrar hatırlatayım. Günün sonunda çekilişle üç Windows Phone vereceğiz. Tüm sunumlarda kalmanızı ve katılmanızı diliyoruz, istiyoruz. Ee, zamanımız kısıtlı, hızlı geçeceğim. Nissan'da başarıyla başlamış, yürüyen bir proje var. Burada da başarılı bir müşterimiz ve başarılı bir iş ortağımız var. Bu projeyi dinlemek için şu anda buradayız. Hızlıca ben sözü Birleşik Uzmanlardan Mustafa Bey'e verip sahneden ayrılıyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Mustafa Çetin ben. Birleşik Uzmanlar'da Yazılım Geliştirme Birim Yöneticisiyim. Ee, sunumlara e, Nissan'ın detayına, Nissan projesinin detayına başlamadan önce kısa bir Birleşik Uzmanlar'la ilgili e, birkaç bilgi aktaracağım ben sizlere. Birleşik Uzmanlar iki bin üç yılında Microsoft'un e, E R P dünyasına girmesiyle beraber çözüm ortağı oldu. İlk çözüm ortaklarından bir tanesi ve ilk projelerde görev aldı Birleşik Uzmanlar. Ee, ilk çözüm ortağı olduğunda Birleşik Uzmanlar Yeminli Mali Müşavirliğin bir birimi şeklindeydi. Daha sonra iki bin yedi yılında yaptığı projelerle büyüdü, gelişti ve iki bin yedi Birleşik Uzmanlar Bilişim Anonim Şirketi adı altında e, faaliyet göstermeye devam etti. E, tabii bu, bu faaliyetlerde hep e, o E R P kültürünün etkisi de vardı. Hala da var. E, temeli sürdürülebilir koşulsuz müşteri memnuniyeti felsefesine dayanıyor aslında. Bizim için e, projenin bitmesi değil, o müşterinin memnun olması önemli yaptığımız projelerde. Dolayısıyla e, mutlu müşteriler, memnun müşteriler içeren projeler yapıyoruz genelde. E, bunu da nasıl yapıyoruz? Danışmanlarımız çalışırken e, yeri geliyor e, operatör şapkasıyla işlerini yapıyor. Yeri geliyor birim yöneticisi şapkasıyla işlerini yapıyor. Yeri geliyor patron şapkasıyla işlerini yapıyor. Böyle olunca e, e, hakikaten güzel işler, güzel projeler çıkıyor. Bunu gördük dokuz yılda. E, bu projelerden bazılarından bahsetmek gerekirse değişik sektörlerde müşterilerimiz var. E, inşaat sektöründe, otomotiv sektöründe, e, maden sektöründe. E, Nissan e, bugünün konusu, bu oturumun konusu. E, Nissan aslında bizim ilk projelerimizden ve şu anda en güncel projelerimizden. Nissan iki bin üç yılında E R P ile tanıştı. Microsoft Dynamics o zamanki adıyla e, Axapta implementasyonu yapıldı iki bin üç yılında ve e, tüm merkez ve distribütör süreçleri A X üzerinde modellendi.
Ve o günden bugüne kullanıyor. E, iki bin on yılında Nissan I T C ile beraber yaptığımız çalışmada e, biz Nissan'ı iki bin dokuza upgrade ettik. E, önemliydi bizim için ve Nissan için teknolojik altyapının yenilenmesi, önünün açılması, yapılabilecek işlerin önünün açılması açısından önemliydi. E, ve iki versiyon üstü upgrade ettik. Versiyon üçten A X iki bin dokuza versiyon beşe upgrade ettik ve yedi senelik datayla beraber upgrade ettik. Allah'a şükür hiçbir veri kaybolmadı, hiçbir proses kaybolmadı ve upgrade'in ertesi sabahı da kaldıkları yerden çalışmaya devam ettiler. Güncelde de e, Nissan D M S, merkezi D M S projesi, e, en son beraber çalıştığımız, yine Nissan I T C ile beraber götürdüğümüz bir proje. Şimdi onları size aktarıyor olacağız. E, ben şimdi sözü e, Nissan Genel Müdür Yardımcısı Sayın Birol Kırklareli'ye bırakacağım. Çok teşekkürler katılımınız için. Sağ olun. Soruları e, sunumu zamanı daha verimli kullanmak adına sunumun sonunda alacağız. E, zaman kalmazsa da ister Qashqai'nin başında dışarıdaki, ister bizim standımızda sorularınızı cevaplıyor, bilgi alışverişi yapıyor olacağız. Ben tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, hoş geldiniz hepiniz. Ee, ismim Birol Kırklareli. Ee, Nissan Otomotiv A Ş'de <clears throat> e, mali işlerden ve e, I S'ten sorumlu genel müdür yardımcısıyım. Uzun zamandır da hem otomotiv sektöründe hem de Nissan'da çalışmaktayım. Birçok proje yaptık ama bu hakikaten bizi de heyecanlandıran bir proje oldu. Ee, özellikle e, bayi ile distribütörü aynı platform içerisinde bizim all-in-one dediğimiz bir e, çözüm içerisinde buluşturdu. Onun için hakikaten bizim için önemli bir proje. Ben ondan önce, projeden önce çok kısa, zaten projeyle ilgili detayları bizim proje yöneticimiz burada. Selçuk Bey. Selçuk Bey size detaylı açıklamaları yapacak. Ancak ben sizlere sunumdan önce bir kısa bir evet bir filmimiz var, onu göstermek isterim.
Şehrin en şık haylazı şimdi Türkiye'de. Sınırlı sayıda özel üretim Juke Shiro, Nissan bayilerinde sizi bekliyor. Yeni Nissan Juke Shiro. Şehrin en şık haylazı o.
Tabii biz araçlarımızı böyle havadan atıp e, suda yapmıyoruz aslında da bu reklamımız böyle. E, ben e, bilgi vermem gerekirse Nissan Otomotiv A Ş Türkiye'de bin dokuz yüz doksan üç yılında kuruldu, faaliyete geçti. E, ve şu anda da yaklaşık olarak, yaklaşık değil tam olarak kırk bir adet e, satış ve servis bayi ağından oluşan bir network ile hizmet veriyoruz. E, ayrıca e, Tepeören merkezinde e, doksan üç bin metrekare açık alanda araç lojistiği olan bir depomuz var. Aynı zamanda üç bin metrekare e, kapalı alanda e, yedek parça e, servis e, depomuz mevcut. Bu gördüğünüz resimler oradan aldıklarımız. N O A S yani Nissan Otomotiv A Ş distribütör firma ve toplam bayi ağımızda toplam yaklaşık olarak bin beş yüz kişi istihdam edilmekte. Bir de pazar payından biraz bahsetmek istiyorum. Markayı tabii tanıyorsunuz Nissan nedir diye ama Nissan toplam Türkiye pazarında, otomotiv pazarında nerede diye baktığınızda pazar payı anlamında e, bu sene e, bu e, aşağı yukarı e, Kasım sonuçlarıdır. iki nokta elli yedi pazar payımız var toplamda. Geçen sene iki nokta otuz beşti. iki bin dokuz yılında özellikle bu krizden, kriz yılında aşağı, aşağı yukarı bir nokta otuz üç seviyesinde pazar payımız vardı. Bu dört sene içerisinde önemli şekilde artış e, yaptık. E, dikkat ederseniz bu kırmızı grafik aşağıdaki e, bizim ticari araçlarımızı gösteriyor. Hafif ticari araçları. Aslında Nissan her e, segmentin yaratıcısı olduğu için ilk başta hatırlarsınız Nissan deyince hep pick-up, çift kabin pick-up akla gelirdi. E, ve satışlarımız için önemli bir yer kaplıyordu. Ama zaman içerisinde yine Nissan bir şeyin yaratıcısı oldu. Bu crossover dediğimiz, belki biliyorsunuz dışarıda da sunuyoruz, Qashqai, Juke'un e, S U V segmentinde yeni bir segment. Aslında bunun yaratıcısı da yine Nissan'dır. Diğer markalarda Nissan'dan sonra onu izlemişlerdir. Dolayısıyla bizim e, daha çok bu noktadan sonra iki bin dokuz yılından itibaren daha çok binekte olmaya başladık. Gördüğünüz gibi mavi grafikte e, Kasım itibariyle pazar payımız üç nokta üç civarında. Sürekli bu pazar payımızı ve of, tabii ki müşterimizi yükseltmek istiyoruz. Bu bizim hedefimiz ama tabii bunu böyle hani e, istemekle olmuyor. Bir şeyler yapmanız gerekiyor. En önemli şey de işte bugünkü konumuzla ilgili iyi bir e, e, bilgi işlem altyapınıza, bilgi sistemleri altyapınıza ihtiyacınız var. Bu işte hem e, distribütörün hem de bayi yönetim sistemi bütünleşik olarak aynı sistem üzerinde yürümesiyle gerçekleşebilecek. Çünkü aslında mesela bankalarda e, müşterileri nasıl takip ederler? Bir tane T C kimlik numarası vardır müşterisi. Gidersiniz bir tekil müşteridir orada. Ama otomotivde maalesef böyle değil, çok daha karmaşık. Çünkü bir araç var, bir de onun sahibi var. Ama bir aracı ilk satın alan var, ikinci satın, en satın alan var. Ya da servise gidiyorsunuz, aracı siz götürmüyorsunuz, şoförünüze veriyorsunuz, şoför götürüyor. Oradaki servise getiren kontak kişi var.
Dolayısıyla ya da bir kişide üç tane araba sahipliği var. Dolayısıyla böyle karmaşık araçla sahiplik arasında, kişi arasında bir ilişkiler var. Dolayısıyla buralarda tekilliği yakalayabilmek çok daha zor oluyor açıkçası. Biz onun için merkezi sisteme geçmek istedik. Onun için de Microsoft'un Axapta'sıyla iki bin üç yılında tanıştığımız için dedik ki hangi platformda yapmamız lazım? Tabii ki yaptığımız çalışmalar neticesinde, titiz çalışmalarda Axapta ile, yani şu anki ismiyle Microsoft Dynamics A X üzerinde bayi yönetim sisteminde geliştirmeye karar verdik. Çok kısa e, vizyonumuzdan bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim vizyonumuz e, birçok şirkette de böyledir mutlaka. Müşterilerimizin hayat boyu bizimle olmasını sağlamak. Yani çünkü bir müşteriden e, biz kendilerine sadece araç satmıyoruz. Daha sonra hizmet satıyoruz. Servise geliyorlar. Tekrar tekrar hizmet alıyorlar. Dolayısıyla uzun yıllar bizde olmasını istiyoruz. E tabii bu bizim için bir gelir kaynağı. Müşteriler niye bizimle birlikte olsunlar? Onlara bir katma değer yaratabilirsek bizimle beraber olurlar. Aynı zamanda misyonumuzda insanların yaşamlarını zenginleştirerek sürdürülebilir büyümeyi sağlamak. Yani müşteriler de bunların içerisinde, müşteriler de memnun oluyorlarsa bizde aldıkları hizmetlerden tekrar tekrar bize gelirler. Dolayısıyla biz de bu pazar payını biraz önce bahsettiğim üç nokta üçü belki beşlere doğru çıkarabiliriz. Aslında projeyle ilgili olarak e, Selçuk Bey, e, proje yöneticimiz, e, e, bu bölümde e, onun sunumu var. E, yaklaşık bir, e, ben şunu sadece vurgulamak istiyorum burada. Bu projeye biz e, yaklaşık olarak Ekim ayı, geçen sene Ekim ayında başladık. Yani Ekim'den bu sene Kasım ayı neredeyse bir sene içerisinde, bakın analiz çalışmaları hepsi beraber bunun içerisindedir. Şu anda bir tane e, bayimizde pilot çalışmasına Bostancıoğlu Otomotiv'de pilot bayiye başladık ve şu anda canlı sistem çalışıyor. Yani şimdi düşünürseniz, e, şimdi bayi yönetim sistemi de e, küçümsememek lazım. E R P, yani bizim kullandığımız e, distribütör firmaların daha e, meşakkatli, daha detaylı. Yani aynen dediğiniz kırk tane, kırk bir tane yere implement edeceğiz. Dolayısıyla aslında daha zor. E, bunların e, Microsoft A X üzerinde geliştirilmesi bir sene gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştirildi. E ben tabii şunu da küçümsemek istemiyorum. Yanlış anlamayın. Yapan arkadaşlar, çözüm ortağımız da burada. Yani çok büyük emek sarf ettiler. Gece gündüz çalıştılar ama yine de bir sene bence bir, e, bir E R P geliştirmek, bir bayi yönetim sistemi geliştirmek bence çok kısa bir süre diye düşünüyorum. E, Selçuk Bey'i davet ediyorum e, projenin diğer şeyler için. Teşekkürler.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Selçuk Şimşek. Ee, Nissan'da yazılımlardan sorumlu e, bilgi işlem müdür yardımcısı olarak görev almaktayım.
Ee, şöyle bir e, vizyonumuzdan başlayacak olursak, bahsettiğimiz gibi bizim e, ömür boyu müşteri e, konseptinde bir vizyonumuz var. Bunun için e, müşteri yaşam döngüsünü e, ele alarak biz işe başladık. Dolayısıyla müşteri yaşam döngüsündeki her bir adımda neleri takip etmek istiyoruz, K P I'larımız nelerdir, e, bunları çok iyi tanımlayarak işe başlamanız gerekiyor. Ki müşterileriniz sizinle e, ömür boyu e, birlikteliğini devam ettirebilmeleri için e, ve sizin burada e, hangi noktalarda ölçümleme e, yapmak istediğinizi çok iyi tanımlamanız gerekiyor. Kısaca ben bundan bahsedeceğim. Aslında e, bu grafik e, bizim projenin temelini oluşturan bir grafiktir ve e, bu bunun hakkında günlerce konuşabiliriz ama ben bunu mümkün olduğu kadar sıkıştıracağım. Pazarlama faaliyetleri yapıyoruz. Farkındalık ve ilgi yaratıyoruz müşterinin e, aklında. Ve e, bunun üzerine müşterilerimiz ilk temas noktası olan showroomlarımıza geliyorlar ve araçlarla ilgilenme, ilgilenmeye başlıyorlar. Biz bu aşamada e, yeni leadler generate etmiş oluyoruz. Bu aşamayı takip etmek istiyoruz öncelikle. Daha sonra e, showroom'a ilk temas noktasına gelen müşterilerimiz ikinci aşamada e, satış temsilcilerimiz tarafından yönlendiriliyorlar. Doğru müşteriyi doğru ürünle e, buluşturma çalışması diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir e, lead management diye adlandırdığımız bir süreç, aşama söz konusu. Üçüncü aşamada satış gerçekleşiyor. Satış ve satış sonrası faaliyetler gerçekleşiyor. Yani satışı yaptınız, e, müşteriyi elde tutmanız için yeterli değil. E, daha sonra müşterinin e, devamlı olarak sizde kalması için satış sonrasından servise getirdiğinde, servis hizmeti aldığında, e, Türkiye'nin herhangi bir noktasından servis hizmeti aldığında aynı standart kalitede hizmet verebilmeniz ve aynı standart e, hizmeti sunabilmeniz gerekiyor. Ve e, dördüncü olarak müşteri bir karar verme noktasına geliyor. Aracını belli bir süre kullandı. E, daha sonra e, biz tekrar Nissan ailesi içerisinde kalmasını sağlayarak, yani aynı çemberin içerisinde kalmasını sağlayarak bunu bir kazanç çemberine e, dönüştürmeyi planlıyoruz. Bu aşamada kayıp müşterimizin e, aynı zamanda retention rate dediğimiz müşteriyi elde tutma oranını ölçümlemek istiyoruz. Müşteri kaçtıysa neden kaçtığını sorgulayarak e, elde tutmak için neler yapabiliriz? Bunları ölçümlemek istiyoruz. Bu proje e, neden e, merkezi olarak Dynamics A X üzerinde gerçekleştirildi? Ee, ilk olarak müşterilerimize daha kaliteli hizmet verebilmek ve daha rekabetçi olabilmek için, elimizde tutabilmek için mevcut müşterilerimizi ve yenilerini kazandırabilmemiz için daha rekabetçi ve daha kaliteli hizmet sunmanız gerekir. Aynı zamanda ömür boyu müşteri konsepti doğrultusunda bu bizim e, özellikle de slogan e, seviyesinde bir anlayışımız oldu bu projede. E, core business'ımızı entegrasyonsuz olarak gerçekleştirmemiz gerektiğine inanıyoruz. E, entegrasyonlar uğraşan arkadaşlarımız mutlaka vardır, bilirler. E, her bir bağlantı noktası problem noktasıdır, kayıp noktasıdır. Dolayısıyla bütünleşik olarak, yani kabaca bir örnek vermek gerekirse, e, elektronikte uğraşanlarınız varsa, e, her yere bir kablo giden, bağlanan e, elektronik devreler yerine tümleşik tek bir entegre olduğunu e, düşünün. Bu şekilde kernel business'ınızı takip etmeniz gerekiyor. Bu nedenle biz yola çıktık. Diğer e, daha hızlı, daha çevik e, bir şekilde müşterilerin ve değişen pazar koşullarının sağlanabilmesi için e, operasyonel verimliliğin artırılması, veri paylaşımlarının kolaylaştırılması, özellikle iyi bir C R M yapabilmeniz için mutlaka ve mutlaka müşteri verilerinizin tekil ve güncel olması gerekiyor. C R M'le uğraşanlar varsa bilirler, tekil müşteri kaydının olmaması C R M'i bitiren bir konudur. Yani tekil müşteri kavramı o yüzden çok önemli. Biz bu projede müşteriyi tekil olarak takip etmeye son derece önem verdik. Ee, ve istenen K P I'lerimizin anlık olarak takibinin yapıl-, yapılabiliyor olması. Bu da çok önemli bir kriter. Bir şeyleri çalıştıracaksınız, ondan sonra bir şeylere bakacaksınız şeklinde değil. Çok kritik K P I'lerinizi anlık olarak takip edebilmeniz. Özetlemek gerekirse aslında bizim projemizin e, slogan cümlesi de budur. Müşteri odaklı, E R P tabanlı merkezi bir bayi yönetim sistemi. Ee, şimdi mevcut duruma bakacak olursak Türkiye genelinde bizim yağıl, e, tabi burada kırk bir tane nokta yok ama kırk bir tane e, bayimiz var ve şu anda mevcut durumda lokal database'lerinde çalışan bir bayi yönetim sistemi programımız var. Ee, biz bu programı merkezde toparlayarak Axapta içerisinde E R P tabanlı hale e, getirdik bu projeyle. Ve onlar da sadece e, bayi kendi bilgisayarlarından Remote Desktop Connection'la e, bu uygulamaya e, ulaşarak kullanıyorlar. <clears throat> Özetle şöyle bir teknik altyapı öngördük. E, Microsoft e, Infrastructure'ı taban alan, üzerinde Axapta koşuyor. Axapta'nın e, var olan modülleri ve e, E R P taban alan bir bayi yönetim sistemi tasarladık. Bu işin e, dolayısıyla tasarımında E R P tabanlı olması, E R P'nin getirmiş olduğu hazır süreçlerden faydalanmak ve e, bunun size zaman ve aynı zamanda da maliyet olarak geri dönüşünü sağlamak amacıyla E R P tabanlı olmasını öngördük. Şöyle bir uzun dönem stratejimiz e, vardı aslında başından beri. Creating Lifetime Customer, ömür boyu müşteri.
E, bunun için biz öncelikli olarak distribütör tarafında, yani merkezdeki E R P süreçlerimizi olgunlaştırdık ve bunu en mükemmel noktaya getirdik. Daha sonra e, bir upgrade çalışmamız oldu. iki bin dört, iki bin üç iki bin dört yılından beri Axapta ile çalışıyoruz. iki bin on yılında bir upgrade çalışması yaptık ve yedi yıllık datayı e, sorunsuz ve kayıpsız olarak aktarım sağladık. Ve şu anda da e, E R P'yi e, taban alan yeni bir e, bayi yönetim sistemi e, geliştiriyoruz. Bunu gerçekleştirdiğimizde kernel işimiz olduğu için all-in-one bir solution elde etmiş olacak. E, Nissan'ın Axapta ile olan e, yolculuğuna bakacak olursak, iki bin üç yılında Nissan e, Axapta'yı satın aldı. E, ve bu arada e, Axapta Dynamics Axapta şeklinde e, yoluna devam etti. Arada diğer versiyonlarını üretti. Biz iki bin on yılında Axapta iki bin dokuza e, geçiş sağladık. E, ve e, bayi yönetim sistemimizi de yine e, bu çalışmanın arkasından e, E R P'nin bir modülü haline dönüştürdük. Peki neden Axapta'yı tercih ettik? Öncelikli olarak iki bin üç yılından beri kullandığımız var olan süreçlerdeki memnuniyetimizden ötürü. Ee, aynı zamanda açık kaynak kodlu olması ve e, bize bir business framework sunması nedeniyle e, ve bunun da bize maliyet avantajı getirmesi nedeniyle Axapta'yı seçtik. Hızlı bir şekilde geliştirmeler yapılabiliyor. Ee, aynı zamanda açık platform olduğu için e, entegrasyonlar, dış dünya entegrasyonları çok hızlı gerçekleştirilebiliyor. iPad uygulamaları geliştirdik. Bunların entegrasyonlarını yaptık. Toplamda üç yılda yapılabilecek bir işi biz Axapta platformu sayesinde bir yılda gerçekleştirdik. Proje organizasyonumuz yönetimimizin desteğiyle ekranda e, gördüğünüz gibi şekillendi. Proje kapsamı aslında çok geniş. Burada ben ilerleme raporundan bir kapsam örneği sundum size. Her birine tek tek değinmek isterdim fakat zamanımız çok kısıtlı. Özellikle bu Sales Quotation bölümüne ve Questionnaire bölümüne anket ve teklif modülü. Buradaki hızlı ilerlemeyi görebilirsiniz. E, çünkü Axapta'nın hazır sunduğu e, e, olanakları taban alması nedeniyle implementasyon çok hızlı gerçekleşti. Şöyle bir proje e, süresine, timeline'ına bakacak olursak yaklaşık e, üç dört ay süresi analiz tasarım, beş ay geliştirme şeklinde gerçekleşti. bir Aralık'tan beri büyük bir bayimizde kullanıyoruz. Ee, ve iki bin on üç yılı içerisinde diğer bayileri de yayacağız. Şimdi avantajlar, peki bu proje neticesinde hangi avantajları elde ettik? Şöyle bir ona bakacak olursak, e, teknolojik olarak avantajlarımız var. E, ön, öncelikle loglama ve güvenlik mekanizmaları, tekil veri tabanı olması, e, yönetim kolaylığı sağlıyor. E, administration yükünü oldukça azaltıyor. Donanım maliyetinden kurtuldu bayiler e, Business Continuity, Disaster Recovery gibi yatırımlar yapmalarına gerek kalmadı. Bizde ne kadar gelişmiş bir sistem varsa aynısına sahip oldular. Sadece bir bilgisayar, bir laptop, herhangi bir şeyle bağlanan, herhangi bir P C ile bağlanabiliyorlar. Lokasyon bağımsız uygulama geliştirme, tablet uygulamaları, el terminal uygulamaları e, gerçekleştirilebiliyor. Entegrasyonlar son derece kolay. Özellikle dış dünya, web, e, kurum, e, e-devlet entegrasyonları, e, banka entegrasyonları son derece kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Operasyon olarak e, çok ciddi operasyonel gelişmeler e, mevcut. Çoklu marka takibi, e, bayinin şubeleri ayrı ayrı takip edip raporlayabiliyoruz. E, online ve entegre bir yapı sahip e, merkezli bayiler arasında. Hatalı veri girişi de business rule'lar sayesinde anında engelleyebiliyoruz. E, otomatik satış satın alma, merkezin satışı bayinin satın alması oluyor. Bir kere satış kayıt edildikten sonra bunu ters çeviriyorsunuz, bayinin satın alması olabiliyor. Veriyi bir kez girdiriyorsunuz. Do- dolayısıyla doğru ve eksiksiz, hatasız veri girişi sağlıyor size. İrsaliye fatura çağırma, bayiler kendi arasında ve merkez arasında çok rahat bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Stok, merkezi stok yönetimi, bayiler merkezin stoğunu veya birbirlerinin göstermek istedikleri stoklarını paylaşabiliyorlar. Araç tarihçesi online ve eksik görülebiliyor. Tek defada doğru tamir konsepti vardır otomotivde. Sistemsel olarak bunun gerçekleştirilmesine olanak sağlıyoruz. Ve son olarak yönetimsel avantajlar neler? Öncelikli olarak bizim için en önemli şey üç yüz altmış derece müşteri görünümü. Müşteri adayı ve müşteri e, olduktan sonra oluşturmuş olduğu bize değeri üç yüz altmış satışta nasıl bir değer oluşturdu? Satış sonrasında nasıl bir değer oluşturdu? İkinci elde nasıl bir değer oluşturdu? Bunların hepsini ölçümleyebiliyoruz. Konsolide raporlama yapabiliyoruz. K P I raporlarını anında e, görebiliyoruz. Veriler anlık raporlanabiliyor. E, veri paylaşım kolaylığı var. Axapta'nın sunmuş olduğu sanal şirket yapısı tek bir veri tabanı altında e, kırk bir artı merkezdeki üç firmayı da topladığımız zaman kırk beş elli tane firmayı takip edebiliyor. E, ve son olarak da konsolide raporlamalar e, sağlayabiliyor. Daha fazla detaya girmek isterdim ama şu anda bize e, ayrılan sürenin sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.